Biz bu konferansa öncelikle Suna'nın Kızları topluluğunun biz de bir parçasıyız. TPF olarak buradayım. En başından beri bunun bir parçasındayız. Hatay'daki iki konteyner kentteki çocuk merkezlerinde bizim gözdemiz ve ben oraya sürekli saha ziyaretleri yapıyorum ve yakından takip ediyorum. Buraya neden geldik? Kız çocukları meselesi bizim için, TPF için en önemli meselelerden biri. Kız çocuklarına dair problemlerin farkındayız. Çeşitli problemler var ve biz bu problemlerin çözümlerine odaklanıyoruz. Her çözüm önerisi bizim için çok önemli ve bizler için şu anda gündemdeki en önemli meselelerden biri kız çocuklarına güvenli alanlar sağlayabilmek. Onların kendilerini özgünce ifade edebilecekleri güvenli alanlar sağlayabilmek. Belki özne olabildikleri diyebilirim. Özne olabildikleri, edilgen pozisyondan çıkıp kendilerini en iyi şekilde, en özgürce, en korkmadan ifade edebilecekleri alanlar oluşturmak ve bu alanlarda da çocukların çeşitli açılardan da güçlenmelerini sağlamaları üzerine çalışmalar yapıyoruz ve ben de burada aslında neler yapıldığını görmek istedim. Daha neler yapılabileceğini görmek istedim. Her kurumun farklı bir yaklaşımı var, farklı bir çözüm önerisi var, kapasitesi farklı, uzmanlığı farklı. Onların hepsini aslında yerinde görmek istedim. Burada bir araya gelmek, özellikle bu kız çocuk odaklı tasarım konferansında bir araya gelmek, birbirimize deneyimlerimizi paylaşmak, her birimiz farklı bir alanda çalışıyoruz ama derdimiz aynı, kız çocuklarını nasıl özgün, mutlu bireyler haline dönüştüreceğiz ve buraya da bir araya geldiğimizde aslında herkes kendisinden bir deneyimi paylaşıyor. O bir deneyim diğerinin heybesine konuyor ve kurumuna döndüğü zaman yeni projelere başlayabiliyorlar, yeni projelerde kullanabiliyorlar. O yüzden sürekli bir araya gelmemizin gerektiğini düşünüyorum ve biz her zaman burada olmak için can atıyoruz. Benim de bir kız çocuğum var. Aslında bu mesele yıllardır sivil toplumun içindeyim, araştırmacı pozisyonunda, uygulayıcı pozisyonunda, farklı kurumlarda yer aldım. Kız çocukları her zaman gündemimizde. Benim de bir kız çocuğum var. İş kendi kız çocuğuna o özneliği, öznelliği vermeye geldiğinde biraz farklı oluyor tabii ki. Öncelikle şunu anlıyorum ki ben belki temelde onu söyleyebilirim. O kız çocuğuna özneliğini verdiğim zaman ben kendi kaybettiğim güce hazır mıyım? Belki de sisteme tamamen sormamız gereken soru ve belki de kız çocuğuna odaklanırken kız çocuğunun gücünü aldığı ortamda gücünü kaybedecek olanlara da odaklanmamız gerektiğini şu anda düşünüyorum.